Herkese selamlar. Bu videomuzda Turmoil ile hikaye modunu oynayacağız. Turmoil'in kendi hikayesini Joshua ile oynayalım. Başlayalım hemen. Hızlı hızlı bitirelim oyunu. Belediye binası. İşe koyulalım. Tankere tıkla, sana nasıl kazı yapacağını göstereceğim. Tıkladım. Araziye götürelim. Götür. Kazı alanına gittik. İlk araziye hoş geldin. Sadece benim talimatlarımı takip et. Kısa sürede şey bulacaksın diyor. Bir tane dedektör koyduk. Zaman. Tamam. Veririz. Hızlandırma yok muydu bunda zaman? Var mı? Tamam. Ben oraya bir tane attım. Hmm. Böyle diyorsun. Oo, bayağı da büyük. Tamam, şimdi bir tane at koyacağız. Daha önce oynadım oyunu da. Zamanı hızlandırma vardı diye hatırlıyorum. Şu an yok mu acaba? Başlangıçta bin üç yüz elli miktarına ulaştığında sona erecek. Tamam. bin üç yüz elliye geldi. Kasabaya geri dönelim. Dönelim. İyi iş çıkardın. Şimdi gerçekte işe başlayalım. Kasabaya gelip rakiplerinle tanış. Sonraki girişimi parsel için arazi. Tamam. Selam, avukat olmak kulağa ilginç geliyor aslında bakarsan. Çok sıkıcı ve artık ben bunu kaldıramaz olmuştum. Şu an üstümde petrol bulma hevesi var. Çözümü ise petrol bulmak. Tanıştığıma memnun oldum. Emlaktan iyi para kazandım. Ama artık yeni yatırım yapma zamanı. Yer altına giriyorum. Boş lafa vaktim yok. O yüzden işe koyalım. Emlakçı, siz Türkiye'nin ağzına sıçtınız. Kiraların anasını bellediniz. Günaydın, yıllarca dünyayı gemi kaptanı olarak gezdim falan. Sen boş yapma. Kararını değiştirmeden önce gidip kazmaya... Hı. Tamam. yirmi bin lira, yirmi bin borç para ihtiyacın olduğunda bankadan alabilirsin. Şu petrolü çıkaralım, iki, iki bin masraf alın. Evet, ilk işi biliyorsun, satın al petrol bölücü kazık falan filan. Hep bildiğimiz şeyler. Zamanı hızlandırma vardı diye hatırlıyorum. Şuraya mı gelecek? Hadi abicim bir tane bul.
Bunda kısa kısa boru atmak daha mantıklı oluyor. Evet, az önceki gibi uzun boru atsaydım. Bana petrol satarak para tankerleri şirketine göndermek için butona bas. Petrol fiyatı her zaman dalgalanıyor. Gözün fiyatlarda olsun. Tamam. Fiyat sıfır seksen şu an. yetmiş dokuz. Bir tane satalım. Tabii verdikçe şey olacak. Mecbur satacağım hepsini ki. Bir tane daha bulalım. T R W. Hadi bul abi. Oradan mı buldun cidden? Mart. bir Mart'ta son bulacak diyor. Nakde ihtiyacın olursa aylık faizi olmuş. Yok abi, kredi mredi bozar bizi. Gerek yok, biz kendimiz hallederiz. Oyun sesi çok mu yüksek acaba ya? Biraz kısayım şöyle. O fiyatlar yükselecek, sen rahat ol. Sen parçası. D miydi? Bulucu neydi lan? Bir tane daha arattıralım. Şöyle bir iki tık satın mı alsa acaba? Oradan mı buldun? Oradan oraya boru maliyetli olur şimdi. Yani buraya bırakalım. Oradan oraya. Bak oradan oraya üç yüze gidiyor boru. Ama gider mi? Gider yani baktığında.
Bir tane daha bulalım. Şura bitecek gibi. Ama çok şey ya. Şu zaman hızlandırmayı koysaymış ya. Bir ay kaldı. Oğlum hiç para kazanamadık lan. Keşke siloyu hiç koymasaydım. Önceki ay mı? Ne yaptım lan ben? Zarar ettik. Ben petrol çıkarma girişimini kazandırmak için fabrikaya gel ve ekipmanları geliştir. Tamam. Genişlik diyor yedi bin beş yüz. Ya almak istemiyorum ya. Hmm. Almayabiliyoruz. Tamam, anladım. Aa, evet, seni bekliyorum. Senin için ne yapabilirim? Arazi açık arttırmasına girelim. Benim girdiğim yer en berbat yermiş. Yok. Heh. Tamam. on altı. Oğlum bunlar bir şeyleri geliştirdiler lan. Ne aldı? Boyut iki aldı. Genişlik aldı. Genişlik boyut iki. Genişlik boyut iki. Ben zarar ettim şimdi. Öf. Genişliği aldığım zaman borular hızlı bitecek. Yok abi, biz direkt gidelim. iki bine başlayalım. Şimdi değil o iş. otuz Haziran'a kadar mı dedi. Tamam. Tamam. Bir tane. Ulan şurada sen burada bul. Sen de burada bir yerde bir tane atayım şöyle ortaya. Yapma, oralara git. Sen bu tarafa gel. Ha? Ha? Çal ıslığı. Sen de çal. İkiniz de çalın oğlum. Ya da çalmayın. He. Tamam. Tamam, hallederiz o işi. Bana kapandığında en azından şey olur.
Sen bir tane daha ara. Atı bir şey yapalım. Bul abi. Hadi abi. Sen de buldun. Oraya da kuyu atılır mecbur. Yapacak bir şey yok. Mesafe uzun. Abi çok güzel yerdeyim bu arada ya. Dönüşlerden falan. Fiyat da çok tatlı. Yetişir bunlar. Gerek yok. Sen bir tane daha ara. Buralarda bir yerde vardır ya illaki. İnanıyorum ben. Şunu bir kapatalım şimdilik. yetmiş ikilere falan düştü. Satmayın abi şu an. altmış altılarda. İnşallah bu kadar aşağıda bir yerde. Ha gördüm. Şunu da oraya verelim. seksene çıkar onlar gidene kadar zaten. Mart, Mayıs, Haziran. Bir tane daha arama bulsak. on bir dakika oldu. Hadi abi ya. Biraz hızlı olmanız lazım. Dördü de buraya. Keşke boruyu bir tık güçlendirseymişiz.
Petrolcü olduk be. Ha, öyle diyoruz. Şurada mı acaba? Ben anında buldum vallahi. Alıyordur herhalde. Oğlum doksana çıkarmış. Bura biz seksene sat. Bir tane daha ara. Depoda dolu. Nisan, Mayıs, Haziran. Bir ona sattırıyor lan. Abi çok iyi yerler buldum. <clears throat> Lan bir tane arıyormuş zaten, bir daha koyduk ya. Neyse kâr ederiz. Sıkıntı olmaz. Çok sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Şura diyoruz. Şöyle. Borular çok maliyetli oluyor. Çok bir şey yok. Buralarda bir yerde o. Buldum. Halen bir on altıya satıyorlar. bir on iki. Haziran otuz daha var. seksenin altına satmam. Siz bir böyle dört, iki, üçe üç yapın. Yarınız oraya, yarınız oraya verin. Evet. Şurası sıfır yetmişlere düştü ya. Çok büyük oran. Aslında baktığınızda bayağı bir fark var. Buldun mu lan sen? Arıyorsun hala. Bu bulamayacak ha. Söyleyeyim ben.
Satma lan. Önceki ay diye çevirdikleri son ay. Aslında şurada önceki ay yazıyor ya, son ay. altmış beş, kırk sekiz, altmış dört, kırk diyor. Düşük fiyat, düşük fiyat vermemiz lazım. Elden çıkaralım bunu. Bulamadı değil mi o salak? Sat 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 sat, ne varsa sat. Beşinin ama şurada bitmezmiş ya. beş bin lira kar yapmışız. İyi, güzel. İlk bölüm böyle olsun. beş bin lira karımız olsun. Öbürünü görmemiş, öbürünü görmemiş sayalım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.